Selamlar, tekrar hoş geldiniz. Ekonomik Beyin'le haftaya yatırım gözüyle bakalım. Altın zirvede, gümüş kapıda, borsa ise toparlanmaya mı çalışıyor? Bu hafta piyasalarda neler olabilir? BIST 100 endeksi 9203 puanda, destek bölgesi 9060-9210, direnç ise 9450-9600 aralığında. Kısa vadede düşüşlere karşı tepki alımları görülebilir. Ancak kalıcı yükseliş için güçlü bir zemine ihtiyaç var. Altın ons fiyatı 3370 dolar civarında. Citibank'a göre 3300-3500 dolar arasında bir konsolidasyon bekleniyor. Ancak olası düşüşler uzun vadeli yatırımcı için bir alım fırsatı olabilir. Gümüş onsu şu anda 37 dolar seviyesinde. Citi altın için temkinli dururken gümüşte daralan arz ve sanayi talebi nedeniyle önümüzdeki 6-12 ay içerisinde 40 doları aşabileceğini öngörüyor. Piyasalar dalgalı, destek ve direnç seviyeleri kritik. Altın ve gümüş hareketli. Borsa tepkili ama fırsatlar barındırıyor. Unutma, yatırımcı bilgiyle kazanır. Beni takipte kal.